Selam arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Mobile Ligime devam ediyoruz arkadaşlar. Rakibimiz Empoli. Şurada orta seviye yapalım. Orta seviye olsun yine. Takım takımıma yeni bir teknik direktör aldım arkadaşlar. Oyunun en iyi teknik direktörü. Yani böyle olabilir. Alışırsam o bir üstüne yaparım arkadaşlar. İşte rakip Empoli. Hayır. En iyi menajeri hem de oyunu. Grealish. Messi. Rakip de kolay olabilir ha. Messi. Ah. Arkadaşlar bugün hedefimiz uzakta gol challenge. Çünkü hiç uzakta gol atamıyoruz. Az farklı dışarıda standoff. Yani ceza sahası dışı. Ama arkadaşlar sadece bir tane gol atabiliriz. O kadar. Aklımda o kadar var. Skas. Ronaldo kaleci. İlk önce normal orijinal gollerle başlarız arkadaşlar. Kamyon. Allah çalımı koydu. Adam çalımı koydu. Çakma Maldini gidiyor. Dalila. La, zaten adam çakma Maldini. <coughs> Ver şöyle ara pas. Niye kalenin ağzına ara pas diye verdim ki? Ya senin atacağın topa ya. Hadi var ya. Di Maria. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Aa hocam. Baskas. Attım. Ronaldo koş. Ya. Standoff arkadaşlar hem de yüz. Fark etmiştirsiniz. En iyi menajer aldım tabii ki. Ronaldo! Cristiano şansında Ronaldo. Tam konuşurken atıyoruz golü. İşte pozisyon Messi'nin ortası. Ronaldo voley daracık alana atıyor golünü.
Messi. Müdahale Messi'den. Messi. Ronaldo. Adamlar ölüyor ya. Ronaldo vur. Şimdi. Çakma Bastoni de. At topu. Dava kırdı adamı, öldürdü. Adam gitti gitti. Göklerde kartal gibi oldu ya. Davan. Ya ne yapıyorsun? Niye değiştiriyorsun oyun ya? Ya ra- rakip gol atacak. Ya bu adam kaçırıyor hep. Hızlı hızlı. Dolarını da bayağı uzatıyorsun ama ha. Ben hızlı olmanı isterim. Di Maria. Ronaldo. Ooo, koydu mı? Bir adam gibi desteğe gelin daha. Ha? Ya Ronaldo niye hep ileridesin ya? Kaleci önüne geçiyor tabii ki. Ronaldo vallahi billahi. Arkadaşlar Ronaldo'yu satmadım hem de. Messi! Messi! Ankara Messi! Ankara Messi değil Messi! Messi, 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 Messi. iki sıfır. İşte pozisyon. Hoppala. Messi. Ronaldo'nun pası Messi. Acımıyor. Hedefimiz tamam. Görevimiz tamam. Aha tekrar gol. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ilk yarı sonucu iki sıfır öndeyiz. Grassi, Faziri, Maldini, Hoppala. Di Maria. Ya Di Maria, Di Maria ne yapıyor? Aha Davhan geçti ya. Ver Davhan tekrardan. Messi, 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 Ronaldo, Neymar, Ronaldo. üç sıfır Ronaldo, ne oluyor abicim?
Ronaldo vurdu olmadı. Neymar vurdu olmadı. Tekrardan Ronaldo ve gol. Cristiano T Ya yine T dedim ya. Öyle değildir bence adı. Adam kaptırıyor. Şimdi rakipten, rakibin defans topu ayağına alıyor ama kaçırıyor ondan sonra. Ronaldo da acımıyor tabii ki. Lan bizimkinin de bacağını kırdım. Oh. Ya bu Donnarumma topa bakması da bir. Hoppala Donnarumma attı. Ronaldo. Ya Ronaldo nereye indiriyorsun? Hoppala. Adamın bacağı kırıldı. Normal e futbolda olsa direkt kırmızı kart. Ya da sarı kart. Donnarumma at. Ronaldo. Ya Ronaldo bir beceri bir de kafa. Senin. Neyse arkadaşlar. Değişiklikler yapıyorum. Yaptım arkadaşlar şimdi. Değişiklikler yaptım. Ben şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Mazogi çıkıyor. Robertson giriyor. Ve Angel Di Maria çıkıyor. Ousmane Dembele giriyor. Şimdi birazdan gözükecek. Ne oldu hocam? Ya hocam kırk saat öncekine. Ya hocam daha onu olala. Oho. Senin aklın nerede? Nerede? Neyse. Şimdi değişiklikler yapıldı. Evet. Ousmane Dembele. Doğru söyledim. Robertson. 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 Altın topu. Ronaldo. Allah seni Ronaldo ya. O nasıl bir kafaydı Ronaldo ya. Neyse. Devam edelim. Ey. Arkada haber var arkadaşlar hem de. Bastoni. Ne oldu? Ya beynim yandı ya. Bala deli. Deli. La defol git. Standoff. Neymar. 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 At topu. Ronaldo. Yupo yupo. Davhan, Davhan müdahale müdahale müdahale. Hiçbir şey yok hocam. Ne adam pası geçirdi.
Hoppala Donnarumma. Donnarumma iyice iyileşti ha. Neymar, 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 Neymar. Donnarumma iyice iyileşti, atamıyorlar. Robertson. Adam gibi at Robertson. Ben Ronaldo'nu atma. Ronaldo'yu atmanı istemiştim ya. Önceden daha e-futbol videolarını yapmadan önce atıyordu. Bir tane nefis atmıştı Ronaldo'ya. Ya Neymar niye tekrardan çıkartıyorsun yani ya? Yüz yüz bunu atacak değil mi? Ha. Ama karşıma aldım rakibi, doğru. Ya ama Ronaldo ne kadar yavaşsın ya. Gerçekteki gibi değil Ronaldo ya. Baya kötü. Baba Davhan. Davhan. At topu. Ya çekil git ya. <laughs> İki kişi, iki kişinin arasına nasıl geçeceksin yani ya? Aha, aha Messi'nin önünde kaldı. Messi. Ya otuz kişiler hocam ya, faul yok mu? üç sıfır yendik. Faul yok mu vallahi hocam ya? Görüşürüz. Bye bye.